Evet sevgili arkadaşlar, merhaba. Evet, bugün dam çatı güneş paneli kurulumu yapıyoruz. 5 beygir 4 kV'lık bir dalgıcı çalıştıracak. Ancak biz 6.3 kV kuruyoruz. 14 adet 455 watt half cut alfa solar kullanıyoruz. En son teknoloji, robot teknolojisiyle üretilmiş sistemler kullanıyoruz. Galvanizli çelik sistem olarak, sehpa olarak kullanıyoruz. Bunlar şu şekilde, evet, dam üzerine dübelle vidalandı. Çok sıkı bir şekilde sabitlendi. Şimdi kurulum sürecimiz devam ediyor. Gençler çay içiyor. Biz de, evet, değerli ekipmanımız Paşa ve Sabri çalışıyor ve Veysi Bey. Evet. Evet, burada gördüğünüz gibi sistem kurulumu devam ediyor. Birazdan bu kurulum bitecek. Sonra dalgıç bağlantısıyla ilgili çalışmalara başlayacağız.